Güçlü bir çevrimiçi varlık, net bir kişisel marka ve profesyonel bir web sitesiyle başlar. Birlikte, insanların sanatınızı keşfettiği, hikayenizle bağlantı kurduğu ve benzersiz değerinizi fark ettiği merkezi bir merkez görevi görürler. Bu oturumda, bir marka kimliği oluşturmayı, doğru platformu seçmeyi, web sitenizi tasarlamayı ve pazarda varlığınızın öne çıkmasını sağlamayı ele alacağız. Sitenizi tasarlamadan önce ihtiyaçlarınıza uygun platformu seçin. Squarespace, görsel olarak şık, tasarım odaklı portföyler için harika. Shopify, odak noktanız satış ve e-ticaretse en iyisi. WordPress, esnek ve ölçeklenebilir, ancak daha fazla teknik beceri gerektirebilir. Bu seçimi yaparken hedeflerinizi, portföy veya mağaza, teknik rahatlığınızı ve bütçenizi göz önünde bulundurun. Seçtiğiniz platform markanızı sınırlamamalı, desteklemelidir. Markanız bir logodan çok daha fazlasıdır. Değerleriniz, sesiniz ve bıraktığınız izlenimdir. Güçlü bir marka kimliği oluşturmak için, temel değerlerinizi ve sanatınızı benzersiz kılan şeyleri tanımlayın. Benzersiz bir satış teklifi geliştirin. İnsanlar neden sizi tercih etmeli? Görsellerinizi, renklerinizi ve mesajlarınızı web sitenizde ve sosyal medyada tutarlı tutun. Tutarlılık tanınırlığı, tanınırlık ise güveni artırır. Net ve bütünleşik bir kimlik, kalabalık bir sanat piyasasında sizi unutulmaz kılar. Web siteniz, markanızın çevrimiçi yüzüdür, bu nedenle onu netlik ve kullanılabilirlik göz önünde bulundurularak tasarlayın, mantıklı menülerle kolay gezinme sağlayın. Her cihazda çalışması için mobil uyumlu hale getirin. Yükleme hızlarını yüksek tutun, insanlar beklemez. Temel unsurları ekleyin, ana sayfa, hakkında sayfası, iletişim bilgileri ve portföy galerisi. Profesyonelliğinizi yansıtan yüksek kaliteli görseller kullanın. İyi tasarlanmış bir site sadece çekici olmakla kalmaz, aynı zamanda işlevseldir ve ziyaretçilerin çalışmalarınızı zahmetsizce keşfetmelerine yardımcı olur. Markalaşma web sitenizle sınırlı değildir. Varlığınızı şu şekilde güçlendirin, bloglar veya bültenler aracılığıyla uzmanlığınızı ve güncellemelerinizi paylaşın. Hedef kitlelerle günlük olarak bağlantı kurmak için sosyal medyada etkileşim kurun. Tanınırlık için diğer yaratıcı kişilerle işbirliği yapın. Markanızı ilişkilendirilebilir ve güvenilir kılmak için özgün hikaye anlatımı kullanın. Hikayeniz ve kişiliğinizle ne kadar çok bağlantı kurarlarsa, çalışmalarınızı destekleme olasılıkları o kadar artar.
Kendinizi farklılaştırmak için nişinizi belirleyin ve hizmet etmek istediğiniz kitleye odaklanın. Rakiplerinizi araştırın, ancak kendinizi benzersiz bir şekilde konumlandırmayı hedefleyin. Markanızı, hedef kitlenizin değerleri ve ilgi alanlarıyla uyumlu hale getirin, böylece sizi doğrudan onlara hitap eden bir sanatçı olarak görürler. Benzersiz değerinizi tutarlı bir şekilde ilettiğinizde, yalnızca pazara uyum sağlamakla kalmaz, aynı zamanda öne çıkarsınız. Özetle, ihtiyaçlarınıza uygun bir web sitesi platformu seçin. Birleşik ve tutarlı bir marka kimliği oluşturun. Sitenizi kullanılabilirlik ve profesyonellik göz önünde bulundurularak tasarlayın. Markanızı sosyal medya ve hikaye anlatımı aracılığıyla web sitenizin ötesine taşıyın. Nişinizi belirleyin ve hedef kitlenizin değerleriyle uyumlu bir şekilde öne çıkın. Güçlü bir kişisel marka ve web sitesi yalnızca sanatınızı sergilemekle kalmaz, aynı zamanda güvenilirlik oluşturur, güven inşa eder ve dijital bir sanatçı olarak gelişiminizi destekleyen uzun vadeli bağlantılar kurar.